Merhabalar. Evet, Yağız Ali karlı olan arabaları ne yapıyormuş?
Kaçıyor.
Yıkıyor musun? Hadi bakalım, al tek tek oğlum. Bu temiz olmuş bakın. Hadi anneciğim yıka. Evet, aferin aferin aferin. Aferin oğluma. Yıkıyor musun? Evet, sonra yıkadıklarını da bunun içine at, tamam mı?
Ölsün.
Evet, hadi bakalım. Hadi bakalım.
Hop.
Evet, aferin oğluma.
Sonra ben boyuyor.
Bunu mu?
Boyuyor.
Iy, pis. Bunu al anneciğim, bu da pis. Hadi bir yıka. Ay öyle atma ama. Hadi bakalım, güzel çalkala çalkala çalkala. Çalkala, sonra bunun içine at. Evet bak baba ne güzel temiz olmuş. Hadi anneciğim bunu atıyoruz. Evet, aferin. Al bakalım bunu. Bu da pis. Ay iğrenç. Hadi bakalım temizle temizle temizle. Nereye atıyorsun şimdi? Nereye atıyorsun temiz olduğuna göre? Aferin bakalım. Bak çek elini babası, biz bakalım. Oo çok temiz. Bu pisi de al. İyi. İğrenç. Evet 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 evet. Hadi anneciğim. Aferin, tertemiz yaptın. Bak bu da pis. Ay. Çalkala oğlum, güzel yıka, sonra temiz yere at, tamam mı bakalım? Oo çok güzel arabalarımız. Aferin. Bunu da al. Evet, iğrenç. Başka küçük arabamız bu kalmış. Iıı, al.
Bir tane baba.
Nerede? Aa evet. Yazan'ın bir tane daha küçük arabası varmış. Pis. Bak annenin elleri ne oldu Yağız Ali? Hadi hadi çabuk yıka. Çabuk yıka, çabuk yıka. Bak burada temiz oluyor. Buradakiler tertemiz, hadi anneciğim. Pis geliyor, pis geliyor, pis geliyor. Atayım mı ben bir tane? Hop. Bir de bunu atayım. Hop. Üstüne dikkat et, hep üstünü kirletiyorsun. Hop. Hadi bakalım hangisini alalım. Ay bunlar çok ya. Anneciğim bak. Evet. Çok kötü. Bakar mısın? Karlar nasıl kalmış? Bakayım. Oo mis gibi olmuş. Mis mis mis. Bu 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 bu. Bak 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 bak. Karlı karlı. Karlı karlı. Ay. İğrenç. Bu ne ya? Çıp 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 geliyor. Hoppala. Neler kaldı Yağız?
Kaldı buraya.
Güzel yıka, güzel yıka ama anneciğim. Hadi bakalım. Ben de sana veriyorum bak. Hav havlu geliyor. Hav havlu geliyor. Pis. Buyurun.
Tamam, ver ben burada düzeltirim.
Baba daha temizler anneciğim. Sen güzel yap.
Ay.
Ben atayım. Au. Bak annenin ellerine ne yaptı. Pis. Bir tane daha geliyor. Tüt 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 tüt. Atıyorum. Tut bakalım. Hop. Temizle temizle. Aferin ya Yağız Ali, tertemiz yaptım. Bakayım şu arabalara. <gasps> Hepsi fıstık gibi olmuş. Fıstık fıstık.
Bir de buraya kalmış.
Hangisi kalmış? Hadi ben sana getiriyorum. Çabuk ol, çabuk ol. Çabuk ol, çabuk ol, çabuk ol.
At.
Attım. Temizle.
Marketi kesin.
Bakın bakın. Bakın bakın geliyor. Oley.
Bir de bu kaldı. Benim burada
Oley. Tertemiz yaptın Yağız Ali, biliyor musun? Bak iki tane kaldı. Bir tane kamyon.
Ama o kamyonu orada yıkayamaz.
Evet, kamyon orada yıkayamayız ama bunu son. Bak zor oluyor, gördün mü? Küçük kamyon bile zor oldu. Bunu da yıka, tamam. Hadi bakalım. Babası da yardım etsin. Babası da yardım ediyor. Aferin babasına. Bitti mi Yağız Ali? Evet. Hadi o zaman.
Ellerimi kaçırdı.
Ellerini de yıka o zaman anneciğim. El salla bir. Yağız Ali köpüklü köpüklü el salla oluşum. Oy, ellerini yıkıyor. Ay. Ay ay ay.
Ellerini temiz suyla yıkarız babacığım.
Tamam. Temizleyeceğiz şimdi. Anneciğim bir el salla bakalım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Yağız Ali'ye abone olmayı unutmayın.